Kolay gelsin. Bize bir
Sağ olun. Bedir Bey, ilk öncelikle hoş geldiniz. Ben Kars ili Selim ilçesi Koşapınar Köyü Muhtarı Ahmet Yiğit. Bu benim kendi işletmem. Köyümdeki işletmem. Bu gördüğünüz hayvanlar 2023'e hazırlıklı olarak olan işte kurbanlıklar. 23 adet tosunlardır. Diğer tarafta da 2022'nin buzağıları. Daha halen satamadık bu hayvanlarımızı, pazarlayamadık. Biraz ağır gidiyor. Bekliyoruz. Hayırlı, iyi bir müşteri bekliyoruz. Bakalım hayırlısı.
Piyasa ne şu anda?
Vallahi piyasalar bundan bir 20 gün, bir ay önce çok iyiydi. Bu şekildeki hayvanlar 40'a, 45'e, 35'ten 45'e, 50'ye kadar satılıyordu.
Çifti.
Çifti, evet. Şu anda pazarını bilmiyoruz ne kadar eder. Ama yine de tabii ben 45'ten aşağı vermem bu hayvanlarımı.
Şu an ekranda gördüklerimiz değil mi?
Evet. Hepsi zaten kendi ev malım. Bunlar simental kırığı. Bu anda karşıda görüldüğü gibi karşı taraftaki simental.
Ona ayrıca gideceğiz. Burayı bir anlatalım önce.
Evet. Ya bunlar simental kırığı. Yani simental melezi daha doğrusu. Öyle. 22 adettir. Bu şekilde yani.
Çifti 45.
Evet, çifti 45 liraya satılırdı yani bunlar. Tabii şu andaki piyasa nedir bilmiyorum da. Piyasa değeri nasıl olur? Şu anda ağır gidiyor. Hayvan pazarı biraz hareketli değil. Artık neye bağlı ama et fiyatları yüksek tabii. Burada aracı parayı götürüyor işin diğer taraf.
Evet, bunları bir tanıtalım.
Evet, bunlar da aynı şekilde. Burada 13 adet burada var. 9 tane de burada var. Bunlar da aynı ev hayvanlarım. İneklerimin erkek danaları. İşte bu şekilde bu sene burada yayıldı. Pazarlamaya çıkarmışız. Hayırlı bir müşteri olursa satmaya karar verdik.
Size nasıl ulaşsınlar, bir iletişim numarası da verirseniz.
Evet, iletişim numaram 0539 976 84 38.
Karşıdakiler?
Karşıdakiler de bizim 2022'nin buzağıları. Bunlar düğedir, bu benim kurbanlık düğem. Bunlar da dişi danalarım. Bunlar hep dişidir. Sadece burada damazlık boğam var. Bunların eşi o da. Yaş olarak bunlar aşağı yukarı bir 18 aylık. 18-19 aylıktır.
Bu da benim Pusat. İsmi Pusat'tır bunun. Bu da 18-19 aylık. Bunlarla aynı yaş olarak. Tabii bu biraz daha özel bakım olduğu için, biraz daha ırklı olduğu için diğerlerinden biraz daha kaba. Kabalaşmış yani, biraz daha büyümüş.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun da valla şu andaki fiyatı 30 TL, 35 TL'ye satılır. Tek. Tek fiyatı 30-35 TL'ye kadar satılır.
Nasıl randıman alıyor musun?
Valla ben büyük baştan randıman alamıyoruz. Aşağıdaki işletmemde 30 tane ineğim var. Geçen sene 45 taneydi. 13 tane kısır çıktı. Boğasını almamış. Bu bir zarardır. Bu sene de 30 inekten 11 tane kısır. Çok randımanlı değil. Yani artık bunlar efendim meraya bağlı bir şey. Artık hayvanlarda bir değişiklik mi oldu? Ondan dolayı da büyük başta çok verim alamıyoruz. Ne üretimden verim alabiliyoruz ne de böyle tosunculukta da verim alamıyoruz.
Ne olacak? Yani neler olması lazım?
Vallahi neler olması lazım? Mesela burada bir et entegresinin olması lazım. Devlete ait bir eskiden vardı Kars'ta kombine, et kombinesi. Kısır hayvan olabilir ama ben bunu beslerim, götürür satarım, randıman alırım. Yerine üretim bazında yüklü inek getiririm, koyarım işletmeye. Bunu da aynı şekilde burada et kombine olsa, devlete ait kombine olsa ben bunları besler, kestiririm, randıman alırım. Bunlar da Kars'ta olmadığı için sıkıntı. Yani şu anda bir cezaevinin et kombinesi var, et kesimhanesi. O da kendi hayvanını kesiyor. Özel bir kesimhane diyebiliriz. Devlete ait olabilir ama biz orada sıra alamıyoruz. Bir şekilde sıra alamıyoruz. Kendi hayvanını kesiyor, kendi hayvanını pazarlıyor. Orada kendi ticaretini yapıyor cezaevi, Adliye, Adalet Bakanlığı'na bağlı bir kesimhane. Yani biz bunu özel böyle üretim yapan kişilere has bir devlete ait eski bir et kombinesi olması bu şekildeki üretimde kar edebilmemizde adına öyle bir yerin açılması lazım et entegresinin.
Evet, Kars Türkiye'de hayvancılıkta öncü illerden birisi değil mi?
Tabii sayılı iller arasındadır Kars. Maalesef işte gördüğünüz gibi satamadık yani tosunumuzu ve satamadığımızın akabinde de bakalım diyoruz. Et kombinesi yok ki kestirelim. Yani hepsi ayrı ayrı bir masraf.
Cirit atımız da var orada.
Evet, burada da bir cirit atımız var. Bu da benim büyük oğlan Mehmetcan biniyor. Arada bir de ben böyle keyif almak için biner gezerim arazide safari olarak. Bu atım da Karabey. Atım 6 yaşından 7 yaşına girdi. Karabey. Beyaz bir kırat. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Ne yapıyorsun? Böyle de çok sempatili bir at. Aynı zamanda kulübümüz de var. Böyle ciritte oynuyoruz.
Özel bir bakım istiyor değil mi?
Tabii bu özel bir bakım. Yani bunun bakımı özel olacak. Bu sadece binmek için var. Herhangi bir işte arazide, tarlada koşmak için değil. Bu sadece bunu ahırda hem süs olarak bakıyoruz. Böyle keyif alıyoruz. Daha binence de ayrı bir keyfi var zaten. Bir keyif veriyor. Arap'tır bunlar. Cinsi Arap. Böyle bir keyifli bir şey işte. Ayrı bir zevk, ayrı bir duygu.
Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Bereketli olsun tekrar.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz Bedir Bey. Allah seni de var etsin. İşletmemize hoş geldin. Ayaklarına sağlık. Karabey.
Karabey.
Karabey, evet. Karabey biraz 15-20 gündür sahalardan uzak. İşin yoğunluğundan dolayı Mehmetcan binemiyor ciritlere. İnşallah haftaya başlarız.
İnşallah, inşallah.
Boncuk. Bu Özlem Bozkuş'tan bizdeydi. Sonra Özlem Bozkuş'a verdik. Sonradan Özlem Bozkuş'tan tekrardan tahliye edildi bize. Bu boncuk bizim evimizin bekçisi, habercisi, neşe kaynağı.
Neşe kaynağı bir de değil mi?
Zaten çok sempatili bir şey yani. Değil mi Boncuk?
Sevdiriyor.
Baksana kendini sevdirmeye çalışıyor. Değil mi Boncuk?
Evet.
Vay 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 vay, sen ne kadar akıllısın. Vay boncuk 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 boncuk, vay vay vay, miniş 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 miniş. Seviyoruz hayvanları, çok seviyoruz. Ay. Evet Bedir Bey, bu çeşmemi tamam Selçuk'a vereceğim, hadi orada. Tamam. Tamam. Çeşmemiz umumi açık çeşme. Kapalı şebekenin dışında bir menbaadan akmaktadır. Tarihi 1944 yılında yapılmış bu çeşme. İşte biz de şöyle çeşmenin hemen yalaklar yapmışız. 4 tane. Hayvanlarımız gördüğünüz gibi işte köydeki işletmedeki hayvanlar gelip şurada içip gidiyor. Bu şekilde hizmet vermektedir. Bu şekilde yapılmış.